Survivor'da bu haftanın son takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yusuf ve Batuhan'ın kavgası. İsmail Balaban 4. dokunulmazlıkta da oynamıyor. Peki bunun takıma nasıl etkisi oldu? Bakın bu haftanın 4. erkek potasını hangi takım kaybetti? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da son zamanlarda çok garip olaylar yaşanıyor. Mesela en basitinden İsmail Balaban haksız yere potaya girdiğini düşünüyordu. Ve bu yüzden takımını protesto ederek 3. dokunulmazlıkta oynamadı. Aslında 4. dokunulmazlık oyununda oynamayı aklından geçirse de kenardan Hikmet, hadi geri vites yap bakalım, korkak, şimdi geri adım at da sana gülelim tarzında şeyler söylediği için İsmail tekrar oynamayacağını dile getirdi. Hikmet o kadar eğer oynarsan sen korkaksın, geri vites yapmışsındır diyerek dalga geçmeyi bekliyordu. Ve eğer oynayacağım deseydi İsmail aşırı derecede dalga geçip laf söyleyecekti. İstatistik kovalıyor bu diyecekti. Oynamayacağım dedi. Bu sefer de takım ruhundan anlamıyor bu adam diyerek dalga geçip laf söyledi. Yani bu Hikmet'i yaranmak gerçekten ayda su bulmaktan daha zor. Ne dersen de laf söyleyecek bir şey buluyor. Sedat kaydıraktan kayarken olumlu ya da olumsuz hiçbir etkisi olmamasına rağmen salto atmak istiyor. Ona dalga geçiyor. Her şeyle uzun lafın kısası laf söylüyor ve takıma aşırı derecede otorite kurmuş durumda. Olası bir Hikmet'in elenmesi durumunda kırmızı takımın çok fena rahatlayacağını ve gerçekten oyun kazanmaya başlayacağını düşünüyorum. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son dokunulmazlığını kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.